Süper Lig'in ilk haftasında Beşiktaş Alanyaspor'u Vodafone Park'ta konuk ediyor. Burak Yılmaz topun başına geçti. Sezonun ilk haftasına Beşiktaş başlıyor. Muhammed Elneny. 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 İsabetsiz bir pas. Ensakala. Ensakala. Ensakala pas vermedi. Şimdi verdi. Güral. Şimdi Vural. Omeriu. Omeriu. Beşiktaş çok kötü bir pres yapıyor ama almak istiyor, hala alamadı. Wagner Love. Wagner Love. Vida. Vida. Burak. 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 Hala gidiyor Burak. Pas vermedi Burak. Vuracak şimdi Burak. Burak vurdu Garica. Burak Garica'yı engelliyor. Burak Garica'yı engelledi. Burak tam vuruyordu ama Garica engelledi onu. Çok kötü Burak. Çok şanssız bir an Burak için. Çok kötü bir an. Burak için çok kötü şanssız bir an. Şimdi Burak. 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 Bu sefer Garica onu engellemesini istemiyor Burak. Burak vurdu kaleci. Ryu. Ryu kurtardı. Oy yaptı ortasını. Orta geldi Burak. Ve Burak ve top ağlarda. Beşiktaş Burak'la bir sıfır öne geçiyor. Burada Burak alıyor top. Az önce vurmuştu. Kaleci onu engellemişti. Burada vurdu Burak. Kaleci Ryu kurtardı. Boyd'un ortasında. Burak. Burada Ryu'ya çarpan top. Bu sefer Burak ağlara göndermeyi başarıyor. Vural. Gasma. Gasma. Aysati. Douglas. Ve ilk yarı sona eriyor. Ve ikinci yarıya Alanyaspor'un vuruşuyla başlanıyor. Güray. Wagner Love. Çok sert bir hareket N'Koudou'dan free kick. Alanyaspor free kick kullanıyor. As Aysati kullandı. Sefa Yılmaz top kaybı, Vida uzaklaştırdı. Omeriu. Burak. Burak kaptı gidiyor Burak. Omeriu var karşısında Burak. Burak son anda Omeriu. Şimdi Tyler Boyd son anda savunmadan bir müdahale, korner. Gasma.
Tyler Boyd yaptı ortasını. Douglas iki sıfır. Douglas, Douglas iki sıfır. Beşiktaş arada ikinci golü Douglas'la vurdu. Buldu. Burada Burak vurdu. Omerio'dan döndü. Burada Boyd Gasma'dan bir savunma. Boyd atamadım diye çok üzüldü ama burada yapınca orta Douglas hemen gol atınca Boyd da sevindi burada. Ve Beşiktaş ikinci golü buldu. Beşiktaş iki, Alanyaspor sıfır. Vural. Vural. Gasma. Gasma. Gasma gönderdi Kandeyaş. Kandeyaş. Tyler Boyd. Top kaybı yaptı Boyd. Kandeyaş gönderdi. Kartal. Kartal kale boş. Kartal fark bire indi. Utku kalesinden çıktı. Alacaktı orada Utku. Kartal fark bire indi. Beşiktaş'ın golüne Kartal'la cevap veriyor. Alanyaspor farkı bire indiriyor. Umutlandı Alanyaspor. Muhammed Elneny. Elneny. Tyler Boyd. Boyd. Boyd vurdu üç bir. Tyler Boyd attı. Bu sefer Alanyaspor'un golüne Tyler Boyd'la cevap veriyor Beşiktaş. Alanyaspor hemen atmıştı Kartal'la. Burada Burak'la başladı oyun. Burada güzel bir pas. Elneni'den Tyler Boyd uzaktan vurdu. Kaleci Ryu uzandı ama bir şey yapamıyor. Çok güzel bir gol Boyd'dan yerden. Beşiktaş üç bir yapıyor Alanyaspor karşısında. Vural. Şimdi Tyler Boyd, Boyd. Burak. Uzaklardan gönderdi Burak, top dışarıda. Ryu gönderdi. Atiba. Enk N'Koudou. N'Koudou harika bir gol. George Kevin N'Koudou dört bir. Beşiktaş peş peşe atıyor golleri. Burada Burak dışarı atmıştı uzaktan. Kaleci Ryu out atışını kullandı. Burada Atiba'dan harika bir pas. Burak yetişemedi. N'Koudou harika bir vuruş vurdu ve Beşiktaş'ı dört bir öne geçiriyor.
Film başlıyor.
Şimdi Omeriu. Beşiktaş beşinci golü arayacak. Gasma. Beşiktaş topu alıp beşinci golü atmak istiyor. Gasma. Gasma. Beşiktaş beşinci golü isteyecekken maç bitti. beşinci golü bulamadı olsun ama Beşiktaş yine de ilk maçını dört bir kazandı.
Filmin oyuncu kadrosunda yer almamasına rağmen
İlk maçını sezonda Beşiktaş Alanyaspor'u dört bir mağlup ediyor.
deneyimli sinemacılarımızdan Osman Yazıp yönettiği yüz numaralı adam
Ve Beşiktaş Alanyaspor'u dört bir yenip liderliğe yükseliyor.
parçalarından
Öbür maçta Fenerbahçe Göztepe karşı karşıya gelecek. Hoşçakalın, bay bay.